Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. YKS başvuru tarihleri açıklandı. 6 Şubat 3 Mart arasında sınava girecek olan öğrenciler başvurularını yapabilir. Birçok öğrenci diyor ki henüz vakit var, çok acele etmeme gerek yok. Bence çok fazla beklemeyin. Özellikle son günlerde çok ciddi bir yığılma oluyor. Bir eksiklik varsa, bir sorun varsa bunu telafi etmek için zamanınız kalmıyor. Ne yapacaksınız? ÖSYM sitesine gideceksiniz, şifrenize giriş yapacaksınız ve YKS başvurularına başvurunuzu yapacaksınız. Sevgili arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Bir, fotoğrafınız güncel olursa iyi olur sistemdeki. Eğer küçük eski bir fotoğraf varsa bunu şimdiden değiştirin. Aynı şey kimliğiniz için de geçerli. Birçoğunuz artık bunları biliyorsunuz ama tekrardan bir hatırlatmakta fayda var. Bir diğer önemli husus, ödemelerinizi yapın ve kontrol edin. tyt için 450 lira, ayt için 450 lira, yine yabancı dil sınavı için 450 lira bir ücret talep ediliyor. İki sınava girecekseniz tyt, ayt 900 lira ödeyeceksiniz. Bunu direkt sistem üzerinden kredi kartıyla yapabiliyorsunuz. Tüm işlemlerinizin tamamlandığına emin olun, onaylandı yazısını görün. Eğer kayıt dönemini kaçırırsanız 11-13 Mart tarihlerinde tekrardan bir ek kayıt açılacak. Ama ona kalmamaya dikkat edin. Çünkü o zaman biraz daha bir ücret ödüyorsunuz. Bir ceza ödüyorsunuz, öyle söyleyelim. Siz kaydınızı erkenden tamamlamaya çalışın. Şayet girdiğiniz bilgilerle ilgili bir sorun varsa bunu kayıt olduktan sonra tekrardan değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki 3 Mart'ı geçmemek koşuluyla. Eğer bilgileri girdiniz ama dil olarak yanlış bir dil kodladınız ya da biliyorsunuz orada farklı seçenek var. Şehit, gazi yakınıysanız eğer orada işaretlemeniz gereken bir kutucuk var. Bunlarda hata yaparsanız eğer bunu tamamlamak için başvuru süresinin sonuna kadar vaktiniz var. Düzenlemeler yapabilirsiniz. Önemli hususlardan bir tanesi sınav merkezini seçmek. Sınav merkezi için size 5 tane seçenek sunuluyor. Bu 5 seçeneği de doldurmanız gerekiyor. Doldurmadığınız takdirde uyarı veriyor zaten sistem. Genellikle ilk seçenek çıkıyor kişinin karşısına. Yani ilk olarak nereyi seçtiniz? İstanbul Beylikdüzü bölgesi seçtiniz diyelim. Genellikle sınavınız orada çıkıyor zaten. Yine de herhangi bir ihtimale karşı sizi ikinci sıraya atması için atarsa bir sıkıntıya düşmemeniz için ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci yerleri de sınava gidebileceğiniz, bir aksilik olduğunda ulaşımda zorluk yaşamayacağınız yerler olarak seçin. Sınav başvurunuzu tam anlamıyla tamamladınız ve artık bekliyorsunuz diyelim. Sınavlar 21-22 Haziran tarihlerinde olacak. tyt 21 Haziran'da, ayt ise 22 Haziran'da. Süre olarak baktığımızda aslında ideal Haziran'ın sonlarına doğru çok da sorun yaşatmayacak bir süre. Arkadaşlar, herhangi bir kodlamada hatanız olursa mutlaka ya da kafanıza takılan bir yer olursa mutlaka kurumlarınızın, okullarınızın rehberlik bölümlerine, müdür yardımcılarına bir başvuruda bulunun. Kendilerine sorun, bilgi alın. Umuyorum ki şu anda başvuru yaptığınız bu sınavdan güzel sonuçlar alırsınız. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Sınav süreci zordur, farkındayım ama elinizden geleni yapıyorsunuz. Lütfen sene sonuna kadar da bu şekilde devam edin. Görüşmek üzere.